Arkadaşlar tekrar merhabalar. Will Rogers Down A B D tablo çalışmalarında bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Birinci koşu. üç nolu safkan dokuz yaşında son yarışını kazanan tek safkan durumunda. Favori yarışında favorisi olur büyük bir ihtimal. Sürprizini dört yapar. Yine kazancı yüksek formda safkanlardan bir diyeyim. iki bunlar yarışta şanslı olabilir görebildiğim safkanlar. Pencereye bırakmayayım. Böyle bir şartlı yarış, biraz üçün eksik koşması halinde e, zora girmiş bir yarış. İkinci koşu şartlı mücadelede iki nolu safkan. Grubun en kaliteli atı son yarışı tabela içi üçüncülük. Boşlukta yapmadıysa bu grubu geçer kazanır. Tek olabilir. İlk ayakta iki nolu safkan kuponlarda bulunsun derim. bir ve beş, beş A G F, bir beş beş bir bu atın rakipleri olurlar. Üçüncü koşu şartlı dişi bir nolu safkan. Bu da tek olur vaziyette start alıyor. Grubun bu da en kaliteli atı. A G F'lerde üçüncü sırada çıkmış, kazanabilir. Son yarışlarını kazanan iki rakip beşte plase durumunda arkadaşlar. Birin kuponlarda olması gerekir. Bu yaş avantajı olan safkanın. Dördüncü koşu şartlı mücadele beş nolu safkan. A G F doğru grubun kaliteli atı son yarışını kazanmış. sekiz yaşında dezavantaj teşkil edebilir ama grup müsait gibi görünüyor, kazanabilir. iki rakip olarak önereceğim. yedi gene rakip olarak görebildiğim safkanlar. Tabii diğer atların yazımını size bırakacağım her zaman için. Beşinci koşu şartlı dişi iki safkan. Bu yüksek A G F'li dört nolu safkana bir nolu safkanla rakip olarak çıkabiliriz. Yazılması gerekir. Kazanmış son iki yarışını ancak çok yüksek A G F ve kalite handikap puanı iyi vermiyor. Yani bu atı geçebilirler diğer atlardaki, özellikle bir grubun en kaliteli atı son yarışı üçüncülük. Direkt rakibidir. Ben de favori koşar. bir dört dört bir bir buranın kazanırı olması gerekir. Altıncı koşu Maiden. Altı nolu safkan. Bu da beş yaşında ve yaşlı avantajı da var bu atın. Son yarışı ikincilik, grubun en kaliteli at handikap puanı bakımından. Ben de favori koşar. Yarış maiden yarıştır. Çıkmak isterse tabii. beş yaşına kadar maiden kalmış. iki yedi bu atlar rakipler. Diğer atların yazımını size bırakırım. Yarış maiden yarış. Bunlar da çıkmazlarsa sürpriz bitiyor bizde olduğu gibi.
Yedinci ve son koşu şartlı dişi üç nolu safkan. Son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara cazip bir tek oluyor. üç ben de kazanır da çıktı. Kazanabilir, grubun en kaliteli atı. ikiyi rakip önereceğim. A G F zaten beş güne plase durumunda rakip atlardan bir tanesi. üç iki beş üç tek olabilir. Görebildiğim bu bu yarışta. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım yazdığınız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.